Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni bir projeyle yine karşınızdayız. Projemizin adı Mobula ve kendi tokeni var. Bu tokenden bahsedeceğim. Burada yapılan görevler var. Bunlardan bahsedeceğim. Onun için dikkatlice izlemekte fayda var. Her gün giriş yaptığımızda tabii ki bu tokenden kazanabiliyoruz. Şimdi öncelikle karşımıza böyle bir ekran geliyor. Connect Wallet diyoruz ve MetaMask cüzdanımızı görmüş olduğunuz üzere bağlıyoruz. Bağladıktan sonra My Profile kısmına tıklayıp burada kullanıcı adınızı, Telegram'ınızı, Discord'unuzu, Twitter'ınızı bağlayabiliyorsunuz. Telegram'da bağlamış olduğunuz kullanıcı adınızı yazdıktan sonra bir bota bağlanacaksınız ve size verilen altı rakamı o bota yazmanız yeterli olacaktır. Diğerlerini yazıp save demeniz yeterli oluyor. Bilginiz olsun, tamam mı? Bizim ama burada asıl görev işimiz şuradaki hediye paketi ikonuna tıklıyoruz. Her gün giriş yaptığımızda yeşil olan kısma tıklıyoruz ve bir adet e, Mobula kazanıyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere, tamam mı? Yeni üye olduğunuzda da on veriyor. on bir oldu toplamda. Claim'lar şu an aktif değil. İlerleyen dönemlerde çıkı-, çıkış yapıldığında ya da farklı bir şey olduğunda, çekim yapıldığında bunun bilgisini de Telegram duyuru kanalında veriyor olacağım. Siz de yeni olduğunuz için Daily Mission kısmı böyle bunalıktır. Bu bulanıklığı yok etmek için buradaki görevleri tamamlamanız gerekiyor. Burada diyor ki mesela Bitcoin'i ziyaret et diyor. Tamam mı? Ve watch listine ekle diyor. Yani örnek olarak Bitcoin vermiş. Buradan geliyoruz. Örnek veriyorum. Mesela Ethereum'u seçtik. Ethereum'u seçtikten sonra şuradaki watch list kısmına tıklıyorsunuz. Bakın watch list eklendi. Yani izlenme sayfama eklendi. Şimdi tekrardan ödül kısmına geliyorum. Bu görevi tamamladım. Diyor ki ondan sonra Mobula'nın işte web sayfasına, e, cüzdanına git diyor ve cüzdanını bağla diyor. Wallet kısmına şöyle tıklıyorum. Evet, görmüş olduğunuz üzere cüzdanımı bakın ziyaret ettim. Bağladım, zaten bağlı. Tekrardan ödüller kısmına geldiğimde bu görevim de tamamlanmış oluyor. Bitcoin sayfasını ziyaret et diyor ve Pro modu aç diyor. Bitcoin sayfasına giriyorum şimdi. Bakın Switch to Pro Mode kısmı vardır. Buna tıklıyorum ve Pro moda geçiriyorum. Tamam, bu şekilde yine ödüller kısmına geliyorum. Görmüş olduğunuz üzere bu işlem de bitti. Profil sayfası kısmına tıklıyorum. Diğer görevde. Burada işte kullanıcı adı, Telegram, Discord, Twitter'larımızı ekliyoruz. Tamam mı? Bu görevi de tamamladıktan sonra submit diyebiliriz. Dikkatinizi çekiyorsa sağ taraf açıldı. Her gün burada görevler geliyor. Diyor ki bu tokenlerin sayfalarını ziyaret et diyor. Sağ tıklayıp yeni pencereyle açabilirsiniz. Direkt ödül zaten yansıyor olacak, tamam mı?
Yeni sekmede aç. Yeni sekmede aç. Hepsini. Bunları sekmede aç. Tamam, yeni sekmede aç dedim. Bunların hepsini şu şekilde açtım. Tamam mı? Buff dog falan. Tamam, bunların hepsini açtım. Şimdi sayfamı yeniliyorum. Sayfamı yenilediğimde bakın yanlarında yeşil tikleri görüyorsunuz. Beşer adet de buradan kazandım. otuz beş Mobl mu oldu? Bu şekilde Mobl tokeni, yani Mobula'nın kendi tokenini biriktiriyoruz. Claim butonu aktif değil. Tabi iler daha devamında görevler var. Bu görevleri de burada Türkçe'ye çevirerek devam, devam ettirebilirsiniz. Bundan sonraki görevde D E X olayı var. Burada bağlamış olduğunuz cüzdanda Polygon ağında mesela atıyorum U S T C ile bir swap işlemi gerçekleştir diyor. Herhangi bir rakam belirtmiyor. sıfır nokta sıfır sıfır bir mesela maticinizi burada swap yapın. Ya da, e, işte mesela Anko'nun çıkışını yaptığınızda Anko'nuzu buradan swap yapmaya çalışın. Tamam mı? Yani buradan swap yapın. Yaptığınızda, e, o görevi de tamamlamış olacaksınız. Bilginiz olsun. Bu tarz görevleri yaparak burada ilerliyorsunuz ve daha fazla Mobl kazanıyorsunuz. Mobula tokeni. Mobula'ya baktığımızda da Mobula'ya şöyle gelelim. Herhangi bir borsada ya da swap'ı yok şu an için. E, dördüncü çeyrek diyorlar iki bin yirmi ikinin. Yakın zamanda da muhtemelen tokeni listelenir ya da dediğim gibi kendi D E X platformu var. Kendi D E X platformunda da swap'ını görebiliriz. E, otuz milyon adet olduğunu görebiliriz. Burada değerli onun için. E, görmüş olduğunuz üzere buradan da ilerleyen dönemlerde swap'ını belli olmaz. Çıkışını yaptığımızda gerçekleştirebiliriz. Kendi kontratları Binance Smart Chain'de, Avax'ta ve Polygon'da var. Burada kazanmış olduğumuz mobulalar po-, Polygon ağında olduğu belirtiliyor. Bilginiz olsun. Hani Lunar gibi, CoinMarketCap gibi, CoinGecko gibi bir platform arkadaşlar. Onun için değerlendirmekte fayda var. Tokeni de bedava bu şekilde toplayarak ilerleyen dönemlerde güzel bir rakam kazanabiliriz. Göreceğiz bunu da. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.